Merhaba sevgili öğrencilerim. 20. sayfayla devam ediyoruz. Hatay çiçeklerine geçeceğiz. Ama ben biliyorsunuz her seferinde size bir önceki dersi çok kısacık da olsa tekrar etmeye çalışıyorum. Hataylarımız böyle olacak ama şimdi 2 saniye bunu kenara kaldırıyoruz ve bir önceki dersteki yaptığımız gonca gülleri hemen şuradan alayım. Bir de kitaptan bir iki örnek de göstereceğim size, onun için alta yerleştirdim. Bakın gonca güllerde düz çıkışlı gonca gülleri, saplarını ve burada hem V şeklinde olanlar hem de tamamen 180 derece olanları konuşmuştuk sizinle. Hıtayi dersinde Hıtayi'yi gonca gülün arkasına bırakıyorum ben. Önce penç tepeden kuş bakışı stilize ederek çizilmiş hali demiştim. Bütün taç yaprakları görünüyor. Sonra bu V'nin içerisindeki şu meşime, bazılarında meşime, tohum kısmı yani bazılarında görünür, bazılarında görünmez. Katlanan yapraklar, aşağıda daha kısayken yukarı doğru daha uzayan kenardaki taç yapraklar ve altta çanak kısım vardı demiştim. Bunların sanki sizlerin papyona benzettiği ya da kordeleye benzettiği gibi olan tamamen 180 derece olanlarını, içi yırtık olanlarını, V duruşlu olanlarını konuşmuştuk. İki tane 19. sayfa size göstermiştim, sizin için hazırlamıştım. Sebebi de şuydu. Burada sanki düz gelen bir daldan sağdan sap gelirse nasıl bir gonca gül oluşur? Soldan mesela sol, sol, sol gelişler veya bir tık yukarı alayım, sağdan geliyor. Alt taraftaki kısmın çanak yaprak su damlası gibi mesela girmiş. Şuradaki iki çanağı koymamışım. Sizin papyon diye adlandırdığınız fiyonka benzer iki kenardaki taçların başlangıcı diyelim, alt kısım sanki kendi içine kıvrılmış gibi, sonra yukarı doğru gitti taç yapraklarım. Bunların aralarında da katlanan taçlar olabilir demiştim. Gonca güller ne demiştim? Aslında çok benzetiliyor. Ben de kullanıyorum derslerde. Bu hani bir gülün goncası gibi sanki açılmamış hali diyoruz. Ama buradaki asıl mesele bütün gonca güller bir gülün gonca gülüdür anlamında değil sevgili öğrencilerim. Burada tamamen kendi başına bir çiçek olarak öğreneceğimiz, İngilizcesi rosebud dediğimiz bu gonca güllerin yine şu bir gonca gülse eğer ve yandan böyle bir V ise yan kesitten bakılmışı, tepe noktasından değil yan kesitten. Yine içindeki meşime görünürse tohumları görünecek. <clears throat> Görünmezse tohum bölümü görünmeyecek. Katlanmış yaprakları görünecek. Yani dalı görüyoruz biz.
Pençle gonca gül arasındaki fark, pençte gonca gül de aslında çizimi aynı, aynı taçlar, aynı çanak yapraklar ama ben bunun dalını görüyorsam gonca güldür. Yandan görüyorum, ortadan kesmişim bir çiçeği gibi görüyorum ya da belki yandan görünüşte kesilmemiş ama onun formunun bütününü gördüklerim de yine gonca gül. Penç de tam tepedendi. Ben önce pençi sonra gonca gülü veriyorum, sonra hıtayiyi veriyorum. Çünkü gonca güller de hıtayi ile çok benzer. Hıtayilerde de yandan kesitte göreceğiz biz. Burada göstermiştim size benim 19'da. Şöyle sayfayı aşağı doğru alayım. Farklı farklı gonca gülleri görmüştük. İçi yırtık gonca güller demiştim. Birbirlerinin içine katlanan şekilde dönen yapraklar. Altlarda çanak yaprakların kenarındaki taçlar demiştim. Bunlar bizim çizdiğimiz tasarımlardı. Bir de size bir kitaptan hemen <clears throat> göstereceğim. Bakın Rosebud İngilizce. Bu çiçekler grubundaki rosebudlar genel olarak buna verilen bir isim. Yani sadece tek başına bir gülün goncasını anlatıyor anlamında değil. Size ilk tezhibe başladığınızda kısmetse inşallah benim kitabımda basıldığında sizin için çok özenerek düzenlemeye de çalışıyorum. Tezhip sanatı tarihiyle başlayıp nüanslı çizgilerle devam edip ondan sonra yapraklar, ayrılan bölümlemeler, yavaş yavaş salyangozlar, sap çıktıları, işte sonrasında devam eden önce Penç, Gonca Gül, Hatay dediğim gibi Fatih dönemi, sonra saz yoluna gireceğiz. Sonra devam edecek. Hep söylüyorum Çintemaniler, Bulutlar, işte Münhaniler, klasik Rumiler ve klasik tezhibe geçiş diye. Şimdi burada bir Çiçek Hoca'nın da kitabında iri iri hepsi paftalanmış, çizilmiştir bunların. Aynı Topkapı Sarayı'nda, Kılıç Ali Paşa'da birçok işte Kadırga Sokullu Mehmet Paşa ve yukarıdaki Ayasofya'nın tepesine çıktığımızdaki birçok camide böyle gördüğümüz iri iri çini panoların içindeki gonca gülleri görmenizi istedim. Bakın V açılmış. Gördünüz mü? Yukarı doğru bir V açıklığı var. Aynı şekilde V mantığıyla kenarında minicik salyangoz dönüşünde görün istedim. Bakın tepede mine çiçeği yapılmış işte. Buradaki çanak V biraz daha açılmış. Bakın mesela büyük bir anlatımla şuradaki V'nin içine bir tepe noktası daha konmuş. 3 yaprak sanki bir araya gelmiş gibi. Gördünüz mü? Altında göstereyim sayfanın. Bunlar Rüstem Paşa Camii'nde, İbrahim Paşa Camisi, muhtelif İstanbul camilerinde birçok yerde, Ayasofya Camii çinilerinde de var bunlar. Büyük büyük paftalarda gördünüz mü? Bakın bu gonca güllerdi.
Bu arada bunun bir arka bölümünde de hemen size bir önceki dersteki penç bölümünde buradan da göstereyim, örnek olsun istedim. Hatırlarsanız size demiştim ki berk yaprak demektir, Farsça kökenli bir kelime. Bazıları Arapça kökenli olduğunu söylüyor ama araştırmalarda daha çok Farsça çıkıyor. Berk yaprak demektir. Yek berk tek yaprak, dü berk iki yaprak, S berk üç yaprak, cihar berk dört yaprak, penç berk beş yaprak, şeş berk altı yaprak. Ama zaman içerisinde sadece penç adı altında toplanıyor bu. Penç ismi 5'i ifade etse de 6'sı da 7'si de 3'ü de yapraklı olan pençler bunun altında toplanıyor. Mesela 4 yapraklı olanları ciharları çok tercih etmiyoruz. Biraz haçı andırdığı için diye İslamiyet'te çok kullanılmamış. 3 yapraklı olanlarda bakın mesela 3 yapraklı bir penç şu anda bu. Eğer bu penç buradan hemen elime bir tahta kalem alayım. Şuradan şöyle gelseydi sap girişi, şurada mesela bir salyangoz koydum diyelim. Çok büyük oldu, affedersiniz. Şöyle minik bir salyangoz olsun. Bakın ne yaptım? Şu anda sapın girişini ve salyangozu gördüm. Şu yok yukarıda. Tamam mı? Ne oldu? Bu bir gonca gül oldu. Veya yukarıda iki tane böyle açılmasını istemedim. Hemen şurayı alalım. Çok tercih ettiğim bir şey değil kitapların üstüne çizmek ama şuradan vermek istiyorum hocam ben aşağıdan. Bakın iki tane, burası yine çanak kısmı oldu. İki mesela kenara doğru taç gittim. Şu çizgi yok. Tamam mı? Şurası yok. Ne oldu? Bu penç hemen gonca güle döndü. Sap böyle geliyor. Gördünüz mü? Bu da bir şu anda penç ama dalını koyduğum anda ne oldu? Gonca gül oldu. Şurada örneklemelerimde mesela dal üstünde bu kalp dönüşü gibi süsleme efektlerinde tek yaprak bunlar. İki yapraklı olanları mesela diyelim ki yekberg. Şuradaki üçlü ya, bunun sadece şu tepesinin olmadığı, şu tepesinin olmadığı kısımda, bir dakika şöyle göstereyim. Şurayı kapatalım. Tepesinin olmadığını düşünün. Gördünüz mü? Sağ elime bakın. O da iki yapraklısı. Şu üç yapraklısı, yine üç yapraklısı. Bakın beş yapraklısı, dört yapraklı dedim ya, çok dördü tercih etmiyoruz. Burada kaça ayrılmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet. Bu 6'yı bölmek çok kolay olduğu için geometriksel olarak da 6 ile ilgili penç kullanımı da çok fazla mevcut. Size dedim ki kitaptan da şöyle bir benim dokümanım olan kitaplardan size ne demiştim? Yuvarlak bir daireyi parçalara eşit olarak bölüp Tasarlarken kendinize, ben çünkü penç hatayı ve gonca güllere geçtiğimde herkesin kendine ait bir hatayı penç ve gonca gül tasarlamasını istiyorum. Diyelim ki tatlı bir efektli dönüşlü çarkı felek dediğimiz olanları yapacaksınız. Böyle döneceksiniz diye de anlatmıştım. Bakın altta da örneği var iki tane çarkı felekte. Gördünüz mü? Şöyle tekrar gösterelim. Bakın burada. Bunu da göstermek istedim size. Bu arada hemen şöyle yapalım ve bunu buradan alalım. Şimdi Hıtayi'ye geçiyoruz. Hemen. Şimdi Hıtayi çiçeklerinde arkadaşlar hemen Hıtayi çiçeğini de önüme alayım. Benim sizin için hazırladığım çizimi. Şöyle başlığım net görünsün istiyorum. Mümkün olduğu kadar bunları dediğim gibi 20 dakikada sınırlamaya çalışıyorum. Çok çok uzun konular değil. Çünkü saz yolu tasarımlarda daha böyle yarım saatleri geçeceğiz. Hıtayi çiçeği nedir? Onu önce isterseniz söyleyeyim. Tezhip sanatının ana motiflerinden birisidir bu. İsminden de anlaşılacağı gibi Hıtay. Bakın şöyle yazayım. Şunda bir uzatma var. Asıl kelimemiz bu. Bu kelime dile gelip konuşulduğunda bir dönem Hatay, bir dönem Hıtay, bir dönem Kuten diye de okunmuş. Bu kelimenin bağlı olduğu bölgeye ait olduğunu ifade etmek için biz sonuna ı ekini de koyuyoruz. Timurlar çağının büyük kültür merkezi olan Herat en parlak devrini 1350-1510'lu yıllar arasında yaşıyor ve başta Timur olmak üzere de bu bütün aile hepsi ilim ve sanata düşkün ve sanatkar çok kişi çıkıyor kendi ailenin içinden ve Timur'un vefatından sonra 1405'te Şahrur, Baysungur Mirza gibi olanlar bu sanat çalışmalarını artırıp devam ettiriyorlar ve sanat atölyeleri oluşturuyorlar Herat'ta, İran'da ve burada Batı Türkistan'da mesela kitap sanatları çok yüksek bir olgunluğa erişmişti. Hem Hattat hem Müseyyip olanlar, Baysungur Mirza, Gıyasettin gibi isimdeki sanatkarlar yeni yeni üsluplar üzerine çalışmaya başlıyorlar.
Ve Çin'in Türkistan'ına işte ziyaretleri oluyor ve o memlekete izafen özellikle oradan getirilen bu motife Hatay ismini, yani Orta Asya'dan İran yoluyla da Anadolu'ya geliyor sonra bu Hatay. İlk onlar bu ismi veriyor. Sonra Osmanlılar devrinde de fark ediliyor ki çok tezyinatı güzel bir çiçek bu Hatay. Ve hayvan motiflerinden daha çok Hataylar üzerine süslemeli tezyinatlar yapılıyor. Sonra işte üsluplaştırılmış lale, gül, karanfil gibi motifler de işin içine girecek. Onların da geniş açıları olacak. Biz şimdi burada bu çiçeğin nasıl yapıldığını çizim aşamasında konuşalım. Şöyle bir genel nereden gelmiş konuştuktan sonra. Öteki gonca güllerde de hep bunu anlattım biliyorsunuz. Bir başlangıç noktam var. Marmara Üniversitesi'nde bunu şöyle de anlatıyorlar. Biz ilk Marmara Üniversitesi'nden bir hocadan öğrenmiştim ben, Ersan Perçen'den. Kaniviçe adını veriyorlar buna. Şuradaki alan daha birbirine yakın. Ondan sonra Mimar Sinan Üniversitesi'nde akademide okurken önce parçalamayı Turgay Hoca ile öğrenip ondan sonra daha iri tezyinatlı bölümünü ve sanat tarihini Faruk Hoca'dan, sonra da saz yolunu Münevver Hanım'dan almıştım. Bakın Marmara Üniversitesi şu alana sanki iki tane yuvarlak yumurta düşünün. İki iç içe yuvarlak yumurta. Oval formda anlatırken şurası daha yakın. Neden? Sanki burası açılmamış gibi yapraklar yapacağız. Sonra daha da uzayacak uçları diye. Ama bunun arzu ederseniz siz yine alt daha yakın yuvarlak formda da hataylar yapacağınızda bu şekilde bir boş taslak. Yani şu an biz bunlara ne diyoruz? Taslak ya da neydi diğer adıyla? Şablon. Tamam mı? Yani kaniviçe neymiş demeyin diye bu kaniviçe kelimesini size burada dile getirdim. Şimdi bizim şundan yapalım. Kolaylık olsun. Aynı pençte de biliyorsunuz yuvarlak dışına çizmiştim. Ama bu özellikle Hatay'da bu çok olduğu için buradan dile getirmek istedim. Şöyle bir kalınlık olsun burada. Daire formunu yine burada da bu olsun. Dediğim gibi bu alan daha dar olacak. Şimdi başlangıç noktam burası. Bu başlangıç noktasında Yani sapın çiçeği çanaklardan girerek, şurada iki tane çanak yaprağı yapacağız biraz sonra. Çanaklardan girerek oluşturup, bazen burada sadece küçük bir yuvarlak olur. Bazen burada minik bir mine, diğer adıyla penç, yani naturalistlerde mine de diyeceğiz, olabilir. Şurada tam burada. Şimdi biz nasıl başlıyoruz bunun üstüne? Önce ben şurada hayali olarak kafamda bir hayalim var, ne yapacağımı düşüneceğim. Bir çanak. Bunun adı neymiş arkadaşlar? Çanak. Bu neydi? Buraya gelen saptı değil mi? Evet. Çanak, case diğer ismiyle İngilizce'de sap geldi. Şimdi bu sapın çiçeğe bağlandığı kısımda. Şuraya ne yapacağım dedim. Buraya yapacaklarımın ismi neydi? Taç yapraklardı. Bu taç yapraklarda bir de şu orta alanda meşime demiştim hatırlıyorsanız. Meşime yani tohum diyelim biz buna. Tamam mı? Şurayı temiz tutalım. Tohum diyelim. Bunun şurasına ne ad veriyordum ben? Tepe noktası diyordum. Şu meşimenin olduğu yerin genel şu dış çizgisine ne ad vermiştim? Daha önce de bunu göbek söylemiştim hatırlarsanız. Şimdi her biri bu iç çizgiye değecek. Bu dış çizgi de benim sınırım olacak şekilde, yani iç göbeğime şuradan dümdüz de çıkabilirim, hafif tatlı es de çıkabilirim. Düz çıkınca çok küt küt göründüğü için şu tatlı esliği öğrenmenizi istiyorum. Şöyle biraz daha kaydırayım ekranı, daha net görün istiyorum. Şu çizgiyi yapacağım. Geldim, çıktım, S tatlı bir çizgi. Şimdi her biri bu karna da değiyor olacak. Bu arada hoca bunu dışarı çıktı. Biz bu çizgiyi niye yapmıştık? Evet, güzel bir tespit. Biz dış harede bunu nerede bırakacaksak benim dış çizgim orası olacak. Yani o yuvarlağım. O yüzden eğer ben bunu buraya kadar gitmek istiyorsam o zaman benim yuvarlağımı büyütmem lazım. Tamam mı? Şöyle. Ve orada da sınırımı bırakmam lazım. Bıraktım efendim. Geldim, bıraktım. Bakın her biri karnıma diyor. Ben burada kaç tane gidebilirim? Şu tepe noktasına kadar. Bu benim elimde. İster 3 giderim, ister 4 giderim. Göbeği nerede bırakacağımı. Şimdi bunu buraya kadar gittim. Şimdi normalde bunun simetri olması için, her iki tarafının simetri olması için şöyle düşünün. 1/2. Tamam mı? Şu 1/2. Burayı çizdikten sonra hemen aydın yerimi alırım. Öbür tarafına da aktarırım. Ama ben istiyorum ki eliniz alışsın. Bunu buraya taşımanın yöntemi var. Şu noktaya gelmem lazım benim burada. Dışa taşmadan S getirdim. Bunun bu noktaya gelmem lazım. S getirdim hemen bakın. Burada her biri çıkıyor zaten. Bunu bu noktaya getirdim.
Es durdum. Daha henüz şablonunu ve işte o boş taslağı çıkarma. Bakın göbek bölümüne değdi, gitti. Burası da göbek bölümüne değdi, gitti. Kendi içinde. Şimdi bu çizgiler dururken ben önce şu şeyi bir karar vereyim artık. Tepe noktasına ne yapmam gerekiyor? Ne demiştim? Burayı istersem bir tepe noktası ve bunları da diğer tepe gibi düşünüp böyle sade bir tepe bırakabilirim. Bu böyle oluşur. Peki bunu daha yukarıda bırakıp şurasını yukarıya alırsam bunları koçbaşı gibi dönemez miyim efendim? Daha yukarıdan. Bakın dönerim. Gördünüz mü? Böylece şu göbek alanı içerisinde tohumların da bulunduğu, sonra buradan yapraklarla, sonra tohumlarda mesela üçlü ya da bu tohumlarda şuradan da tohum ekleyebildiğim tezyinatlarla, bu benim elimde olan bir şey. Meşime kısmı, göbek kısmı, tepe kısmı koydum ortaya. Hayali olarak alttaki çanağım henüz duruyor. Peki çanağı bir düşünelim, ne yapalım? İkili yapsam çok mu kaba olur? Bunu bazı kitaplarda da göreceksiniz. Tamamen üçlü tepeli olanlar da var. Ama ben şuraya şu sapın girişini sevmediğim için burayı ya iki tane sizin deyiminizle kalpmiş gibi düşünüp, yani bu 1/2 ya, şöyle bakın böyle yapıp dalı buraya veriyorum. Yani çanağımı böyle belirtiyorum. Şunun tepesi, kalemim biraz kalın, hemen öbür kaleme geçelim. Şöyle gösterelim. Gördünüz mü? İşte şurada bir yerde de salyangozumu ekleyebilirim. Böyle geldi. Şimdi çanak kısmını, bu neydi? Çanak. Taçlarda bu noktayı geriye doğru döneceğim. Burada yuvarlak bir top varmış gibi. Eğer daha sivri uçlu bir çanak yaprak istiyorsam böyle. Daha yuvarlak, tombalak istiyorsam böyle döneceğim. Döndüm efendim. Şimdi bunu da döndüm. Bunu da döndüm. Ve bunu da döndüm. Şimdi diğer tarafı da dönelim. Döndüm, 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 döndüm. Şimdi bakalım gerçekten eşit olmuş mu diye. Şurada bir milim elimi kaydırdım herhalde. Onu şey yapalım, düzeltelim. Evet. Gördünüz mü? Yani Aydinger'le bunun bu kısmını alıp bu tarafa geçirmektense simetriyi noktalarla buraya taşıyarak da çizmeyi öğrenebilirim. Ama şu an henüz yarım. Niye eksik? Diğer aradaki renkli kısımdaki yapılacak çanaklar eksik. Yani renkli kısımda ben bunu renkli yapabilirim. Şu aradakileri renkli yapabilirim. Peki burayı nasıl tezyin edeceğim hocam? Tezyin neydi? Süslemek. 3 tane topu olan bir kubbe tepeli bir tezyinat da ekleyebilirim buraya. Nereden başlayabilirim? Hep istediğiniz yerden de başlayabilirsiniz. Alttan yukarıda gidebilirsiniz. Peki ben burada bunu 2 tane böyle bir tezyinat istiyorum. Tamam. Biraz koyulaştırmam lazım. Çok görünmüyor. Aynısını buraya taşıdım mı efendim? Taşıdık. Gördük mü? Peki şimdi bu 3 kubbeyi buraya koyduğumu buraya da koyalım.
Koyalım. Bakın bunların her biri alttan çıkarken ne yapıyor? Göbeğe değiyor. Koyu koyu çiziyorum şurayı görmeniz için, gördünüz mü? Göbeğe değiyor. Peki ben buradakini üçlü değil de şuradakini daha kibar ve daha hoş olması için bu ikiliden de yapsam, böyle olsa olur. Peki burayı ikili değil de tekli yapsam hocam, o da olur. Yani bunu tekli bıraksam tepe kubbesine. Sonra bunun içinde mesela böyle bir tezinat eklesem olur. Yukarıdaki ikili, buraya da tekli koymak istiyorum yine. O da olur efendim. Gördünüz mü? Sonra buradan başka şey de çıkıyor olabilir tekrar. Aynısını bu tarafa geçireyim. Evet. Hatay'ın görünüşünde mutlaka öbür tarafta aynı olacak. Peki bu kadar bilgisini verdik biz bunun. Neyi tekrar etmedik? Bunu her seferinde söylüyorum kulağınızda ama tekrar edelim. Bu bir çiçeğin, şöyle toparlak bir çiçeğin dalı da buradan geliyor. Yukarıdan bir bıçak atılıp kesilip alınıp şuradaki kesitin yarıdan görünmesi demek. Yani sap buradan gelirken şuradaki şu orta göbekte meşime kısmı, yaprak içleri, altta çanak, kenarda taç yaprakları, tepe noktası, renkli kısımların yanları minik minik eklendiği bir görüntüdeki kesit görüntüsüyle o bölgeden de ismini alan Hata, Hatay, Hutay, onları anlatmıştım az önce. Hatay çiçeklerimiz. Hatayi diye de okuyabilirsiniz. Öyle de okunuyor. Hatayi asıl akışkanla da okuyabilirsiniz. Şuradaki mantığı çözdük mü efendim? Şimdi bakalım biz ne yapmışız? Sizin için hazırladığım sayfada. Bu arada dediğim gibi Marmara Üniversitesi'nde buna kaneviçe de deniliyordu şu ama biz hani boş taslak olarak da bilelim diye anlatmıştım size. Bakın şurada benim etrafında şu gördüğünüz var ya yuvarlağım. Elimi takip edin. Şöyle elimi çekeyim. Şu 1 bölü neyi? İkisi. Tamam. Şu başlangıç noktası, hatta burada mine olarak da göstermiştim size. Ondan sonra ne yaptım? İçeriye bir yuvarlak alan çizdim. Bunun adına ne dedim? Göbek dedim. Bu göbeğin içinde meşimelerim, tohumlarım, yapraklarım olacak demiştim hatırlıyorsanız. Bakın boş taslağı çiziyorum. Buradakiler daha kısa yapraklar, buradakiler daha uzun demiştim. Tekrar ediyorum Hatay çiçeğini farklı bir şekilde olanını hemen hızlıca göstereceğim. Burada çanak ekleyecektim. Şu alanı daha kısaltamaz mıyım hocam? Evet, daha şık olur. Burası ne kadar kısa olursa alttaki çanaklar o kadar kibar olur. Formu çok bozmadan. Ne yaptım? Çanaklarımda ben iki kalp çıkmak istiyorum dedim. Çizgilerin çok karışık görünmesini istemiyorum. Şöyle, tamam mı? Veya bunların ikisini sade çıkmak istiyorum ben. Olsun, kaba görünsün ama sade çıkmak istiyorum. Tamam.
Koydum çanak kısmını. Her birini buraya değecek şekilde ne yapıyordum? Bakın sadece çizgisel olarak koyuyordum efendim. Koydum. Şu ara çok sanki yukarı kaydı. Evet, bence de. Ne yaparım? Bir tık onu geriye alırım. Gördünüz mü? Şimdi bu taslak olarak duruyor henüz. Benim bir şu tepeye karar vermem lazım. Tepede burada koç başlı dönmüştüm. Hocam ben burada biraz daha kibar bir şey olsun istiyorum ya. Mesela daha minik çıksın bunlar. Tamam. Tek de çıkabilir. Hadi tek çıkalım. Tek çıkalım. Bir de tekle başlayalım burasına. Bakın tek bir şey koydum buraya. Kendi içinde de bir dönüş attım. Ben bunun tepe noktasına böyle karar verdim. İçerideki yapraklarımın sonra böyle olacağını düşünüyorum. Ve bakın burada ne oldu bu? Yalnız şunu bir tık geri alalım. Onu geri aldık ya, bu da geride kalsın. Şimdi aşağıdan bunları döndürmeye başlıyorum. Tamam mı? Döndürdüm ve döndürdüm. Gördünüz mü? Peki ben bunlarda şuradaki yapraktaki gibi, şimdi ona gidelim. Geriye dönük bir efekt vermek istiyorum. Budur arkadaşlar. Kenardan kırdım. Gördünüz mü? Budur. Döndüm. Budur. Döndüm. Şimdi tezyinat kısmına ne kadar işçilikle bir süsleme yapabilir mi düşüneceğim. Buna böyle bir orta koydum. Buna 2 koydum. Buna da 2 koymak istedim. Buna da 2 koymak istedim. Gördünüz mü? Bu tarafı çizdim. Bu tarafa taşırken ister aydıngerle taşıyın demiştim arkadan. 1/2 simetri olsun. İsterseniz ne demiştim? Bunları buraya direkt çizebilirsiniz demiştim. Çok zor değil. Bu orta alanında tepesini böyle yapmak istemezsem ne yapabilirim? Bakın. Başlangıç noktasını koydum. Göbeği koydum. Çizgilerimin altlarında koydum. Ben bunu kırmızı kalemle de çok gösteriyorum. Yani şuradaki şunu koyduktan sonra şu var ya bakın. Şunu birlikte yapalım. Şu. Çünkü ben bunu koydum ve şuraya önce neyi? Göbek alanını koymuştum. Başlangıç noktasından sonra tepeye ne yapacağımı bilmiyorum. Sonra kafamda diyorum ki şöyle bir şey mi yapsam acaba çanağa? Şunların aynısını da buraya geçirin diyorum. Şuraya S. Yine aynı şekilde geçirin diyorum. Ondan sonra bu nereye gelmiş? Şuraya gelmiş. Şöyle. İşte bu nereye gelmiş? Şöyle gelmiş. Şöyle gelmiş. Bakın. Gördünüz mü? Her biri neye değiyor? Göbek alanıma değerek çıkıyor bunların. Yani böyle döneceklerinde bunlar. Gördünüz mü? Yuvarlak. Bakın. Akılda kalsın diye bu tarafını öyle çiziyorum. Sonra aralarındaki tezyinatı koyuyorum. Ama ben şu noktaya hocam bunun gibi bir mine koymak istedim. Tabii ki olur. Bu da sizin elinizde. Şimdi sayfayı şöyle bir görelim. Ondan sonra dersimizi bitirelim.
Bu bizim Hıtay diye okuduğumuz Hıtay çiçeklerimizde. Marmara Üniversitesi'nde Kaneviçe dedim. Genel olarak bunu duyduğunuz, özellikle bunu yadsımayın diye biz boş taslak olarak yarısını çizip yarısını aktarmayı da görmüş olduk. Diğer farklı Hıtay çiçeklerinin yerleştirilmesi dedim size. Bakın burada çok önemli bir şey daha var. Bir sonraki dersi, sonraki derse geçtim. Önceki dersi tekrar ederken şu mantığı da size tekrar göstereyim. Yukarı doğru yapraklar gidiyor. Bunların her birine nereye doğru gidiyordu? Aşağı doğru gidiyordu. Bu da bizim 20. dersimizde. Evet. Şimdi burada noktalayalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere sevgili öğrencilerim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.